E, bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Yetenek Her Yerde temasıyla bölgesel kariyer fuarları gerçekleştirilmektedir. Doğu Anadolu Kariyer Fuarı da Van Yüzüncü Üniversitemizin ev sahipliğinde paydaş üniversitelerimiz olan Bitlis Eren Üniversitesi, Hakkari Üniversitesi, Muş Alparslan Üniversitesi, Siirt Üniversitesi ve Iğdır Üniversitemizin paydaşlığında altı üniversitemizin işbirliğiyle gerçekleştirilecek. DAKAF iki bin yirmi dördü biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Ocak ayında gerçekleştirmiştik. Yaklaşık kırk beş elli bin katılımcı, iki yüzün üzerinde firmayla bu etkinliğimizi gerçekleştirmiştik. Gençlerimizin, öğrencilerimizin yoğun talebi doğrultusunda e, tekrar Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Doğu Anadolu Kariyer Fuarı DAKAF iki bin yirmi beşi de on on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihlerinde Perşembe ve Cuma günleri bu alanda gerçekleştirmiş olacağız. Geçtiğimiz yıl çok olumlu geri dönüşlerini aldık. Hem öğrencilerimizden, hem işverenden, hem katılımcı kamu, özel sektör temsilcilerinden çok başarılı ve güzel bir fuar olduğunu, e, izlenimini aldık. Ve öğrencilerimiz hem kariyer anlamında, hem iş bulma anlamında, hem de staj, ulusal staj programı çerçevesinde, e, birçok firmayla işbirliği içerisinde, e, iş bulma ve staj imkanına kavuşmuş oldular. Bu yılda iki yüzün üzerinde firma, e, başvuru yaptı. Şu an stand kiralamış durumda. E, üç gün öncesinde standlarımız doldu. E, şu an boş stand yeri de kalmadı. E, yoğun bir talep oldu. Hem kamudan işte yedi bakanlık katılıyor. Hazine, bakanlık seviyesinde Hazine, Hazine ve Maliye Bakanlığımız gibi, Ticaret Bakanlığımız gibi bakanlıklar burada stand açacak. Onların insan kaynakları direktörleri, koordinatörleri burada direkt, e, fuara katılan gençlerle bir araya gelecekler. Yine Türkiye'nin saygın kurumları, e, Türk Hava Yolları, Aselsan gibi, e, Havelsan gibi, TUSAŞ gibi Türkiye'mizin güzide kurumları burada stand açacaklar. E, kamu bankaları genel müdürlük düzeyinde işte Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank, Vakıf Katılım stand açacaklar.
Aynı zamanda fuarda ana e, konuşma salonu dışında üst katlarda da dört tane daha salon var. Bu beş salonda e, iki gün boyunca sabahtan akşama kadar e, farklı salonlarda farklı panelistler, konuşmacılar burada gençlere kariyer yolculuklarında onlara öğütler verecekler, onlara bilgi verecekler. Bu e, fuar aslında bir fırsat eşitliği de oluşturuyor. Yani do, dolayısıyla biz Türkiye'nin en doğusundayız, Van'dayız. Paydaş üniversitelerimiz de Türkiye'nin en doğusundaki üniversiteler, Hakkari, Bitlis, Muş, Iğdır ve Siirt üniversiteleri. Dolayısıyla hani buradaki gençlerimiz artık ya ben e, Ankara'daki, İstanbul'daki işte Türk Hava Yolları'na, bir Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü'ne, bir TUSAŞ'a, bir Aselsan'a, bir Havelsan'a e, nasıl ulaşacağım derdinden ziyade direkt onlar öğrencimizin ayağına e, gelmiş olacaklar. Aslında bir fırsat eşitliği de oluşturmuş olacak bu fuar. Dolayısıyla bütün bu dediğimiz büyük firmaların, bakanlıkların e, insan kaynakları departmanları, insan kaynakları ofislerinin koordinatörleri direkt buraya gelip öğrencilerimize kendi kurumlarının ile ilgili e, iş süreçlerini, kariyer süreçlerini birebir anlatmış olacaklar. Oralarda belki öğrencilerimiz işe girme imkanına kavuşacak, belki staj yapma imkanına kavuşacak.
Geçen sene DAKAF Doğu Anadolu Kariyer Fuarı'nı Van'da yaptık. Çok güzel sonuçlar, çok güzel doneler elde edildi. Hem Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi, İnsan Kaynakları, bölgedeki üniversiteler, bölgedeki firmalar, özel sektör, kamu, ülke genelinde iştirak eden firmalar ve kamunun tarafı, bakanlıklar çok ciddi bir memnuniyet dile getirdiler. Çok olumlu, çok güzel sonuçlar elde edildi. Ondan dolayı da Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları bu sene de yani bir nevi Van'ı ödüllendirdi. Burada hem bölgemiz hem ülkemiz çok ciddi fayda sağlayacak. Bizim birçok firmamız da şu an buradaki fuarda yerini tuttu. Burada ürettikleri ürünleri, ticaretlerini burada inşallah burada gösterecekler, burada tanıtacaklar. Burada belki işbirlikleri, belki ticari anlaşmalar imzalanacak.